Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıflar için yepyeni bir video serisine başlıyoruz. Bu video serimizde dokuzuncu sınıfın bütün matematik konularını baştan sona kadar anlatacağız ve konuları anlatırken özel derslerimde anlattığım gibi tüm ayrıntılarıyla, püf noktalarıyla anlatacağım. Anlatırken çok faydalı olacağını düşündüğüm, sorularını da beğendiğim V I P yayınlarını kullanacağım. Bunun yanında dokuzuncu sınıflar için oluşturduğumuz yardımlaşma WhatsApp grubumuza da aşağıdaki açıklamalardaki linkten katılabilirsiniz. Da bilgiler veriyoruz. WhatsApp grubumuzda zaman zaman P D F paylaşımı yapıyoruz veya grup derslerimiz, yazılı hazırlık derslerimiz hakkında, kamplarımız hakkında bilgiler veriyoruz. Öyleyse vakit kaybetmeden hemen ilk konumuzla başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk konumuz önerme konusu. Farklı bir konu, mantık konusu diğer bir adıyla. Diğer konularda, yani önceki öğrendiğimiz konulara çok benzemeyen bir konu. Bu konuda arkadaşlar videomuzu iyi dinlersek, sonuna kadar püf noktaları not alırsak bu konuda da çok rahat başarılı olabileceğiz. Peki önerme nedir? Önerme arkadaşlar kesin hüküm bildiren, doğru ya da yanlış olduğu önemli değil. Önemli olan kesin hüküm bildirmesi. Kesin hüküm bildiren cümlelere biz önerme diyoruz. Önermeleri genelde P, Q, R, S, T gibi harflerle gösteriyoruz. Bir önermenin arkadaşlar kişiden kişiye değişmemesi gerekiyor. Yani kimisine doğru kimisine yanlış olan bir cümle ise buna biz önerme diyemiyoruz. Herkes tarafından doğru, herkes tarafından yanlış kabul edilmesi gerekiyor. Bunun dışında soru cümleleri, hayret cümleleri, istek cümleleri, emir cümleleri önerme değildir. Önermenin kesin bir hüküm bildirmesi gerekiyor. Aşağıdaki cümlelere baktığımızda bu önerme olup olmadığını ve bu önermelerin doğruluk durumlarını incelememizi istemiş. Bir gün yirmi üç saattir, bakın kesin bir hüküm bildiriyor ve herkes tarafından da bir gün yirmi dört saat olduğu biliniyor. Öyleyse bu önerme yanlış bir önerme. Önerme ve yanlış bir önerme. B şıkkına geldiğimizde yarın birlikte, yarın birlikte kahvaltı içelim demiş. Yani bu biraz e, istek, temenni gibi, böyle bir önerme cümlesi olmaz. C şıkkına geldiğimizde bugün çok mutluyum. Yine bir önerme değil. D seçeneğine geldiğimizde yüz dört sayısı tek tam sayıdır. İşte bu bir kesin hüküm bildiriyor. Herkes tarafından yüz dört sayısının çift olduğu biliniyor. Öyleyse bunun yanlış bir önerme olduğunu söyleyebiliriz. Yanlış ö diyelim. Yanlış önerme olduğunu anlarsınız. E, seçe- E seçeneğine geldiğimizde Bodrum ilçesi Muğla'dadır demiş. Evet doğru. Bodrum Muğla'nın bir ilçesidir. Kesin hüküm bildiriyor ve herkes tarafından da doğru olduğu biliniyor. Öyleyse bu önermeye de doğru önerme diyeceğiz. Bunu da yeşille çizelim ve geçelim sıradaki sayfamıza. Önermelerin arkadaşlar herkes tarafından kesin doğru veya yanlış olduğu kabul edilir demiştik. Öyleyse bir önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Başka bir alternatifi yok. Yani hem doğru hem yanlış olamaz veya ikisinin olmamazlık durumu da söz konusu değil. Bir önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Doğruysa önermeyi bir ile göstereceğiz. Yanlışsa önermeyi sıfırla göstereceğiz. Bazen D ve Y ile de gösterilebilir ama daha çok bir ve sıfırı kullanacağız. Eğer bir önerme doğruysa onu bir ile, eğer bir önerme yanlışsa da onu sıfırla göstereceğiz. Zaten bir önerme ya doğrudur ya yanlıştır. Başka bir alternatifi yok.
Peki denk önermeler nedir? Eğer iki tane önermenin doğruluk değerleri aynı ise bu iki önermeye denk önerme diyoruz. Mesela P önermesi de yanlış bir önerme olsun. Q önermesi de yanlış bir önerme olsun. O zaman bu iki önerme birbirlerine denk ve böyle üç çizgiyle gösteriliyor. Aslında bizim kullandığımız eşittirin aynısı, yani iki önermenin birbirine eşit olduğunu gösteriyor denk işareti. Geçelim sıradaki sayfamıza. Geldik doğruluk tablosuna. Bir önerme için arkadaşlar doğruluk tablosunu yaptığımızda iki tane durum söz konusu. Bir önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Ama iki önerme için doğruluk tablosunu yaparsak ya ikisi de doğrudur ya ikisi de yanlıştır. Ya birinci önerme doğru, ikinci önerme yanlıştır. Ya da birinci önerme yanlış, ikinci önerme doğrudur. Yani bakın dört tane durum söz konusu iki tane önerme olduğu zaman. Peki üç tane önerme olduğu zaman kaç tane durum söz konusu? İşte bunu bulmanın bir formülü var. Burada yazıyor bakın, önermelerin sayısı n tane olsun. ikinin üzerine önerme sayısını yazarsanız eğer doğruluk kaç tane doğruluk durumu olduğunu bulmuş olursunuz. Yani tüm doğruluk durumlarının sayısını bulmuş olursunuz. Burada bir tane önerme olduğu için ikinin üzerine bir yazıyorsunuz. Bir tane önermenin iki tane doğruluk durumu var. Burada iki önerme olduğu için bakın P ve Q iki önermemiz var. ikinin üzerine iki yazıyorsunuz. Yani dört tane doğruluk durumu var. Eğer üç tane önermemiz varsa ikinin üzerine üç yazarsınız. sekiz tane doğruluk durumu söz konusu bunun. Bu sekiz tane durumu bulmanın kısa yöntemini anlatıyorum. Birinci önerme için dört tane bir, dört tane sıfır yazarsınız. İkinci önermeyi yazarken iki tane bir, iki tane sıfır, iki tane bir, iki tane sıfır ve üçüncü önermeyi yazarken bir, bir tane bir, bir tane sıfır, bir tane bir, bir tane sıfır yazarsanız bütün durumlar ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Nasıl bütün durumlar? Eksiksiz olarak bakın. Üçünün de doğru olduğu durum var. Üçünün yanlış olduğu durum var. Bir tanesinin yanlış, iki tanesinin doğru olduğu durumlar da var. Mesela R yanlış. Mesela burada Q yanlış. Burada da P yanlış. İkisinin yanlış birinin olduğu durumlar da var. Mesela burada P doğru. Burada Q doğru. Burada R doğru. Yani tüm önermeler, tüm durumlar ortaya çıkmış oldu. Bunu bulmanın kısa yöntemi neymiş? Mutlaka kesin bilmemiz gerekiyor. Geçelim sıradaki sayfamıza. Sıradaki örneğimizde Ali, Veli ve Kadri adlı üç öğrenci kendi aralarında karşılıklı olarak önermeler söylemişler. Bu önermelerin birbirlerine göre kaç farklı doğruluk durumunun olduğunu bulup doğruluk tablosunu yapmamızı istemiş. Ee, yukarıdaki durumun hangi satırda gerçekleştirdiğini, gerçekleştiğini de işaretlememizi istemiş. Şimdi Ali'nin önermesine P önermesi diyelim ve iki asal sayıdır demiş. Evet, doğru bir önerme. Veli'nin önermesine Q önermesi diyelim. yedi çift sayıdır demiş. Yanlış bir önerme. Kadri'nin önermesine R önermesi diyelim. on üç tek bir tam sayıdır demiş. Bu da doğru bir önerme. üç tane önerme olduğu için hemen formülden iki üzeri üç sekiz tane doğruluk durumu olduğunu biliyoruz. sekiz durumu karıştırmadan hızlı bir şekilde yazmanın yöntemi neydi? dört tane bir, dört tane sıfır yazıyorduk birinci önerme için. İkinci önerme için iki tane bir, iki tane sıfır, iki tane bir, iki tane sıfır yazıyorduk. Ve son önerme için bir tane bir, bir tane sıfır yazarsak sekiz tane durumu eksiksiz bir şekilde yazmış oluyorduk. Şimdi ne istiyordu arkadaşlar? P'nin doğru, Q'nun yanlış, R'nin doğru olduğu durumu istiyordu. Yani şunu istiyor galiba değil mi? P önermesi doğru, Q önermesi yanlış, R önermesi de doğru. Bu durumu da işaretledik. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Sıradaki sorumuzda kaç farklı önermenin birbirlerine göre otuz iki tane farklı durumu olduğunu bulmamızı istemiş. Önerme sayısına n tane diyelim. N tane önermenin doğruluk durum sayısı nasıl bulunurdu? ikinin üzerine yazarak iki üzeri n'in otuz iki olması için biliyoruz değil mi? sekizinci sınıftan n beş olmalı. Geçelim diğer örneğimize. N artı bir tane önermenin birbirlerine göre altmış dört tane doğruluk durumu varsa ikinin üzerine n artı bir yazdığımızda önerme sayısının altmış dört çıkması gerekiyor. Peki altmış dört ikinin kaçıncı kuvvetiydi? ikinin altıncı kuvvetiydi. O zaman n artı birin altı olması için n'in de beş olması gerekir. Geçelim sıradaki sayfamıza. Geldik bir önermenin olumsuzunu bulmaya. Bir önermenin değiline arkadaşlar hem değili denilebiliyor hem de olumsuzu denilebiliyor. Nasıl gösterilir? Bir önermenin değili üzerine böyle çizgi çekerek gösterilebilir veya önüne yan yatmış bir S harfi de yazılabilir ama genelde bunu göz-, bunu kullanıyoruz. Bunu pek kullanmıyoruz. Peki bir önerme doğruysa arkadaşlar, bir önerme doğruysa değili yanlış olur. Yani önermenin hükmünü değiştirdiğimizde önermenin değilini bulmuş oluyoruz. Doğruysa yanlış yaptığımızda veya yanlışsa doğru yaptığımızda önermenin değilini bulmuş oluyoruz. Peki bir önermenin değilinin değilini alırsak, bir önermenin değilinin tekrar değilini alırsak önermenin kendisine ulaşmış oluruz. Bir de arkadaşlar bir, e, önermenin olumsuzunu bulmamızı isteyecek bizden sorularda. Bunu bulurken arkadaşlar eğer Türkçe bir cümleyle karşılaşmışsak önermemiz Türkçe bir cümle olarak verilmişse ne yaparsınız bu cümlenin sonuna? Değil kelimesini getirirsiniz. Sonuna değil kelimesini getirdiğinizde yoksa şıklarda sonuna değil kelimesi getirdiğimizdeki anlama en yakın şıkkı işaretlersiniz. Veya cümlemizde eşittir varsa bu önermenin içerisinde eşittir varsa değilini bulurken eşit değildir yaparsınız. Veya önermemizde eşit değildir varsa içinde değilini bulurken bunu eşittir yaparsınız. Önermemizde küçüktür varsa değilini bulurken küçüktürün değili büyük eşittir ters çeviriyoruz ve eşitlik ekliyoruz. Ama önermemizde küçük eşittir varsa değilini bulurken sadece ters çevir, eşitlik ekleme. Önermemizde büyüktür varsa değili büyük eşittir oluyor. Pardon, büyüktürün değili küçük eşittir, ters döndürmeyi unuttuk. Önermemizde büyük eşittir varsa değili de küçüktür olmalı. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza.
Peki o zaman bu verilen önermelerin değillerini bizden istemiş. Hemen altını çizelim. Önermelerin değillerini, yani olumsuzlarını bizden istemiş. Bakın P önermesinin değilini buluyorum şimdi. İki tane nokta üst üste koydum. Bakıyorum önermeye. ikinin karesi artı birin karesi eşittir beş demiş. Tek yapmanız gereken buradaki eşittirin eşit değildir yapmak. ikinin karesini aynen yaz, birin karesini aynen yaz, beşi aynen yaz. Buraya eşit değildir yaptığında önermenin değilini bulmuş olduk. Bu kadar. Şimdi yukarıda verilen Q'nun değil önermesinin değilini aldığımızda aslında Q'yu bulmuş oluruz. Burada da arkadaşlar üç ve beşi aynen yazıyorsunuz. Aradaki küçüktürün değili büyük eşittir oluyordu değil mi? Eşitlikle ekliyorduk. Sonra R önermesinin değilini bulalım. Bir hafta sekiz gündür bir Türkçe cümle verildiği zaman ne yapıyorduk önermesin, önermenin değilini bulurken? Bir hafta sekiz gün değildir diyorsunuz. Bu kadar. Hemen geçelim sıradaki sayfamıza. Evet, bugün son olarak bileşik önermelerin ne olduğunu öğreneceğiz. Ama bileşik önermelere bir dahaki videomuzda geçeceğiz. Bileşik önermeler arkadaşlar en az iki tane önermenin bağlaçlarla birbirlerine bağlanmasıyla oluşan yeni önermelere bileşik önermeler diyoruz. Mesela V bağlacı var arkadaşlar, sembolü bu. Veya bağlacının sembolü bu. Yani normal V'nin adı veya olmuş oluyor. V bağlacı ise normal V'nin tersi. Ya da bağlacı ise veya bağlacının altına şöyle bir çizgi çekince veya ya da bağlacını elde ediyoruz. İse bağlacının sembolü bu. Ancak ve ancak son beşinci bağlacımızın sembolü de bu. İşte önermeleri bu bağlaçlarla böyle birbirlerine bağlarsak ne oluyor arkadaşlar? Bileşik önermeler ortaya çıkmış oluyor. Veya diyelim ki P ise R. Değil mi? Bu da bir bileşik önerme. Bu şekilde bileşik önermeler bizim esas konumuz olacak önermeler konusunda. Hemen aşağıdaki örneğimize bakalım. Ali ve Veli birlikte ders çalışmıştır. Bakın burada V bağlacımızı kullanmışız. Ayşe veya Yeliz evdedir. Yine bir veya bağlacımızı kullanmışız. Kadir ya da Kemal soruyu çözmüştür. Ya da bağlacımız var. Burada ise bağlacımız var. İşte böyle bağlaçlarla iki önermeyi birbirlerine bağladığımızda yeni oluşan önermelere bileşik önermeler deniyor. Kanalıma abone olarak, videoları beğenerek, beni Instagram'da takip ederek destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.